Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alimert. Omsi Bus Simulator 4 videolarının karşınızdayım. Uzun bir ara oldu Omsi Bus Simulator çekmeye işte. Ben Omsi Bus Simulator yeni özelliklerin sorunları çözdüm ama oyun İngilizce, o sorun değil. Büyük bir map. Hadi bakalım hemen çok uzatmadan başlayalım. E. Tamam, E'ye bastık. M. Sonra Ç'ye basıyoruz. N'ye basıp D'ye basıyoruz. Kontrol yazı gidiyor mu diye. Gidiyor. Durduruyoruz. Hemen bir hat seçeyim ben. Otobüsün içinde ya da dışında gezmek için mouse'un orta yerindeki tuşa tıklayacağız. Top olan tuşa. Neyse ben öyle yapayım. Şöyle. Sağ tıkla da yakınlaştırabiliyoruz. Tamam, çok yakın. Böyle güzel. Hemen hat seçelim. 92 00 ROTR 1 yazarak, evet, C'ye basarak normal haline gelebiliyor. Ve hatımızı seçtikten sonra bir dakika hemen alt. Aha, tamam. Durakları ben burası çok büyük olduğu için durakların nerede olduğunu bilmiyorum. Şöyle şu H olanlar da yeni gelmiş şu an, yani onları ben yapıyorum. Hadi bakalım. Gidiyoruz. İlk yolcumuzu alacağız. Biraz yavaşlat. Ha, varmış ama o it gibi dizilmişler. Yemin ediyorum it gibi dizilmişler. Hepsi bizim otobüse binecek. Bak geliyor, geliyorlar, geliyorlar. Gelmeyin lan. Gelmeyin lan. Tamam gelin gelin. Kapıyı açıyoruz hemen. Bak kaç kişi geliyor, bak bak.
Hallo.
Hello hello.
Hallo.
Tamam hello. Fuck diyor ya, bak o döveceğim bak. Geçen videoda böyle olmuş. Adam fuck diyor.
Hallo.
Hello. Hello. Ne diyorsun oğlum ya? Kapatıyorum bak. Hadi gidiyoruz beyler. Tamam gidiyoruz. Şöyle ben sağa gireyim de. Hazır yeşilken de gidelim. Yürü baba yürü. Çok güzel bir oyun. Fiziğiyle, sesiyle filan her şeyle çok güzel bir oyun. İlk bunun bir ikisi var. İkisini indirmeyeyim dedim. Çok, çok gigabyte bir yükleme gerek yok yani. Bu birle yetiniriz biz. Böyle hızlı gidiyoruz. Azdan yavaşlayalım. O bak şurada bir tane turuncu ışık yandı. Size görmüşsünüz, dikkatini çekmiştir. Onlar arka kapına inecekleri veriliyor.
Binen var, inen var. Gördüğünüz gibi orta kapıdan indiler. Orta kapı kapandı. Aa, burada kaldı. Vallahi burada kaldı. Başka bir şey yoksa kapatayım da. Heh, orası da buradan çıktı. Normal ekran giriyoruz. Yürü baba. Sola bakıyoruz, bir kişi var, dönmüyoruz. Geç baba sen, ben geçerim hemen şimdi. Kaza olmasın da. Oğlum. Neyse, yeşil ışık yandı. H'ye basarak korna çalıyoruz. Euro Truck'taki gibi. Hadi bakalım. Biraz video kasabilir yani. Bu 989 GB diyecektim, megabaytlık bir oyun. Yavaşla yavaş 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 yavaş. Abi kırmızıda yeşil de. Al işte. İşte ben buna korkuyorum ya. Geri çarptık mı herkes iniyor. Herkes değil de birçoğu iniyor. İnin lan hadi inin. İn in in. İt gibi iniyorlar. Vallahi it gibi iniyorlar. Bitti mi? Otobüste kişi kaldı mı? Bakalım. Kimse yok. Bindiririz ama ben bindiririm. Kapıyı kapatalım şöyle. Kilidi de kapatalım ve gidelim. Şimdi yolcu alıp indirdiğimizde bittiğinde otobüs işimiz kalmıyor. Yani bir şey yapamıyoruz. Bu da oyunun getirdiği bir özellik. Bunu ben koymuşum kesin %100 buraya. Hem, aa bak şunu da ben koydum. Yemin ediyorum bunu 5 dakika önce koydum. Vallahi o. Neden koydum derseniz şöyle. Çarpma lan. Heh. Gidiyorum, yol kötü çıktı. Dün gece bunu ben yapmıştım. 5 dakika önce oyuna girdiğimde böyleydi. Oyun da bitmişti. Görev bitmişti. Dedim bunu nereye koyayım? Hep böyle park ediyorum yanlara. Şimdi ileride bir tane görürsünüz, bir tane otobüs park edilmiş. Onu da ben park ettim böyle düz bir alana. Park edince böyle yolun ortasına bırakmanın daha güzel oluyor. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Korkuyorum çarpmaktan. Yavaşlayalım da. Hop, çok güzel mi? Tamam. Kapatıyorum beyler.
Oyunu indirmek istiyorsanız linki vereyim mi? Linki vereyim mi? Diyorum ya. Tamam, linki vereceğim ben. Hem videoda vereceğim yani OMSI indirmek için tıkla filan. Hem de altta linki yollarım yani. İndirmek için. 980 ya da 990'larda bir tane megabyte. Yani şöyle nasıl diyeyim, uzun sürebilir yani. Ben vallahi çok uzun sürmedi benim bilgisayarım biraz iyi olduğu için. Kaç sürdü? Vallahi ben de 10 dakikadaydı ya. Bilmem ne, kimse yoksa kapatıyorum. Kırmızı ışık. Adama bak adama. Senin kafanı yesinler. Hop. Yaklaştık galiba o şeye. Ben demiştim ya. Bir tane otobüsü buraya park ettim. Şimdi yaklaştık galiba. Şu dönemeçten döndüğümüzde bulabiliriz. Yol çok bilmiyorum. Birkaç kere yaptım bunu ben. İnen var. Şu turuncu şey yandı. Yavaşla abi, yavaşla. Çok hızlı yavaşlarsak adamlar kızıyor. Yani böyle hararet oluyor. Şuradaki nasıl diyeyim, okla gösteriyor şu tuş. Eğer oku görebiliyorsanız şu tuş yanıyor. Ya da şu ikisinden bir tanesi yanıyor. Tehlikeli olduğunu gösteriyor. Bak dönme dönme dönme. Heh, tamam. Hop. Aklına kasma kasma dur. Heh. Orta kapıyı otomatik açıyorlar. Eğer orta kapına inen varsa normal kapımızı açıyoruz. Kendi kendine kapanıyor. Kapatıyorum beyler. Kapatma ve açma tuşu şeydir. Numlock'tan 8 7 8 9'un üstleri yani. Slash tuşu ve yıldız tuşu. Onlara tıklarsak beyler benim park ettiğim otobüs burada. Güzel park etmişim.
Bunun ikinci oyununda ben biraz araştırdım. O ikinci oyun nasıl bir şey, nedir filan. İkinci oyunda şey varmış, biraz daha zormuş. Bu kadar kolay değilmiş. Eğer vites vites manuelmiş. Bak şu bir tane otobüs var, onu da ben koydum. Heh. Vites manuel ama nasıl bir manuelmiş? Frene debriyaj var ya, debriyaj. Göstereyim, dur şöyle. Şu debriyaj bu oyunda fren olarak geçiyormuş. Lan.
Stadtrandstraße,
Lan. <laughs> Bunu yeni, yeni keşfettim, neyse.
Hohenzollernring.
Kapıyı açtık mı lan? Aman abi çarpmayalım da. Ananı avradını senin şerefsiz oğlu seni.
Alter, jetzt hier an, mir wird kotzübel, das ist ja widerlich.
Yol hakkı benim.
Mann, wo haben Sie denn Ihren Führerschein gemacht, junger Mann?
Bak ya, küfür ettirmeye çalışıyorlar.
Mann, Mann, Mann.
Vallahi küfür ettirmeye çalışıyorlar. Ah, bunlar da inmeye yakın. Ulan burada var ya. Drift yapacağım ben, hadi bakalım drift yapayım burada. Hop. Kalk lan, geldim. İn. Bebeğim. Üst kata çıktım. İşte dediğim gibi frene basarak frene basıyoruz, sonra hangi vitese 1 ya da 2, 1'e attırmak istiyorsak 1'e, 2'ye attırmak istiyorsak 2'ye, tabi onları atarsak biraz zor gider.
Boah, fährt der Scheiße.
Frene basarak şey atıyormuş, gerçekteki gibi. Gerçekte nasıl debriyaja basarak şey atıyorsak vites, oyunda da frene basarak yapıyoruz. Evet, sağa döneceğiz. Şöyle genişte alayım da otobüsler gibi. Bir de burada şöyle bir mekan var. O, şu kullandığım otobüsün mekanı varmış. Ben dün en keşfettim bunu.
Böyle otogar gibi bir yer. Bir sürü bunu benim sana kullandığım gibi otobüs var. Orada park ediyorsun. Oyun bitiyor filan. Oyunu orada kaydedebiliyorsun yani. Güzelmiş ara sıra. Şu anda oraya nasıl gidebilirim ben de bilmiyorum. Bazen böyle arada sırada sorun olabiliyor. Oyunun İngilizce olduğundan bir bok anlamıyorum gerçekten. Bu yolda hep hızlanıyor ben. Hep hızlanıyor. Tamam, biraz yavaşlayıp da. Oyunun kontrolü alıştıkça kolaya geliyor. VASD ya da kontrol tuşlarıyla oynamıyorum. 8, 4, 6 ve 2 ile oynuyorum. 5'i de arada sırada katıyorum. 5 ne anlama geliyor? 5 böyle 5'e bastım, bir dakika durdurayım mı? Şimdi direksiyon böyle ya. Hemen düz yapmak için 5'e tıklıyoruz. Kendi kendine otomatikman düz oluyor. Kapıyı açmadık lan. Aynen dur. Git. Bir dakika, bir şey yaptım ben. Heh. Şimdi arkamda bir tane otobüs var. Şuradan görüldüğü gibi. Bu otobüs dün benim işimi çaldı. Nasıl çaldı? Durağa gidiyorum. Yolcu alamıyorum. Hep başkalarına gidiyor. Hep başkalarına gidiyor. Bu arada son durağa yaklaştık. Bas, bas lan gaza. Oğlum bas gaza. Bu bize yetişmesin de. Şu solda ayna görüyorsunuz. Ayna kasıyor. Herkese bu, herkese gerçekten dünya mesela herkes bunu oynasın. Herkes de kasacaktır bu ayna. Oyunun yaptığı bir şey bu. Hatadan dolayıdır. Başka yolcu kalmadı galiba. Ben bu benim geçmeden başlayacağım değil mi? Tamam, yolcu yok. Ben hep bu şimdi diğer videolara bakabilirsiniz. Omsi Bus Simulator bölüm 3 filan.
Hep bu otobüsü kullanıyorum. Hoşuma gidiyor. Ha bir dakika, ben size bunu göstermedim. Dur. Göstermiştim ama bir daha göstereceğim. Bir de bu var. Aa, şu kendimize yedik. Gerçekten çok güzel. Şöyle duralım da kırmızı ışık yandı. Şuna tıkladık mı da gidiyor. Tamam. Evet, son durağa geldik. Şöyle sağ da. Oğlum yeşil ışık yandı mı hiç haberimiz yok ha. Aa, yanıyor galiba. Yandı. Hop. Evet, son durağa geldik. Tıs diye ses geldi. Son durak da burası. Son durağa gidelim. Videomuzu da bitirelim. Video kaç dakika olmuş şu anda? Galiba 20 dakika ya da 20 dakika geçmiştir. Öyle umuyorum. Yüklemesi de biraz zor olacak tabii ki de. Ben hep Fraps'ta kaydettiğim için videolar hep 15 GB, 10 GB filan. Bir program yardımıyla bunları 800 MB, 200 MB'e kadar düşürebiliyorum. Artı kalite ayarları hiç sıkıntı olmuyor yani. 720p 50'ye kadar çıkarabiliyorum ben. Öyle yani. Tak Gerez'de geldik. Şöyle dönelim, dön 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 dön. Dön abi, dön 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 dön. Heh. Şunları ben bıraktım %100. Bayağı, galiba ben bıraktım aynen. Bundan sonra bitiyor. Şimdi sıfırlanması lazım şeyin. O neyse, bitirelim burada bir. Şöyle. Hı. Evet arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım da. Heh. Evet arkadaşlar, bir bölüm, Omsi Bus Simulator bölümünün sonuna geldik. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.